Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben İbrahim. Bugün sizlerle birlikte Jumbo Jet Flight Simulator'da Boeing yedi yüz kırk yedi ile tarifeli uçuş yapacağız. Part üç. Arkadaşlar, Part bir ve Part iki videolarımızı izlemeyi unutmayın. Videomuza başlamadan önce de kanalıma abone olup videoma like atın. Başlıyoruz. Hemen tarifeli uçuş. Hemen hızlı bir şekilde havalimanına doğru ilerledik. Evet, geliyoruz. Ee, biraz uçağı hızlandırsam mı ya? Ama yok yok, biraz ineceğiz ya aşağıya. Neyse, ben bir iniş takımlarını açayım. Hafif de gazlıyoruz arkadaşlar. Çünkü uçak yavaşladı. Bu kadar yeterli. Şimdi ise pisti tam düzleyeceğiz. <clears throat> Geliyoruz. Pistten biraz yükseğiz ama sorun yok. Hemen şu şekilde.
One hundred fifty, thirty, ten.
Yumuşak bir iniş ve ah ah, motor gitti. Bir tane motoru sıktık ama sorun yok. Çok. Hemen şu şekilde spoilerları da dağıtalım. Pistin neredeyse yarısına durduk. Evet arkadaşlar, bu videomuz da bu kadardı. Maalesef ee, e, bir saniye uçağı göstereyim. Maalesef Airbus A üç yüz sekseni gösteremeyeceğiz çünkü ona tarifeli uçuş yok. Bir sonraki videomuzu beklemede kalın. Yorumlarda bir sonraki oyunu ve hangi oyunu oynayacağımı yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Bir sonraki videoyu beklemede kalın. Kanalıma da abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.